Herkese merhaba. Bu gece sosyal medyanın ve dijital kimliklerin çılgın dünyasına dalıyoruz. Hazır olun çünkü işler biraz garipleşecek, hatta biraz korkutucu da diyebiliriz. Çünkü gerçek şu ki, artık hayatımızın büyük bir kısmını çevrimiçi yaşıyoruz, değil mi? Kahvaltıda ne yediğimizden en derin korkularımıza kadar her şeyi sanal yabancılar ordusuyla paylaşıyoruz. Ve bu gayet normal. Hepimiz ara sıra biraz fazla paylaşmayı severiz. Ama işin asıl önemli noktası şu. Çevrimiçi gördüklerimizin ne kadarı gerçek? Bir düşünün. Sosyal medya en iyi halinizi sunma fikri üzerine kurulu, değil mi? Filtreler, özenle seçilmiş gönderiler, hepsi birer vitrin süsü gibi. Peki ya insanlar belirli bir imajı yansıtma arzusunu çok ileri götürdüklerinde ne olur? Gerçeklikle kurgu arasındaki çizgi bulanıklaştığında ne olur? İşte işler o zaman biraz ürkütücü olmaya başlıyor. Çünkü o mükemmel filtrelenmiş fotoğrafların ve esprili başlıkların ardında gizli bir amacı olan biri olabilir. Söylediği kişi olmayan biri. Ve işte tehlike de burada yatıyor sevgili dostlarım. Çünkü etkileşimde bulunduğunuz kişinin gerçek olup olmadığından bile emin olamadığınızda tüm sistem kaosa sürüklenir. Bu kum üzerine ev yapmaya benzer. Bu yüzden bu gece dijital tavşan deliğinin derinliklerine inip sosyal medyanın karanlık yüzünü ortaya çıkaracağız. Sahte kimliklerin cirit attığı ve hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı bir dünyayı keşfedeceğiz. Bizden ayrılmayın çünkü bu yolculuk oldukça hareketli geçecek. Pekala, şimdi de sahte kimliklerden bahsedelim. Bunlar sadece bir randevu koparmaya çalışan sıradan sahte hesaplar değil. Kötü niyetle hazırlanmış ayrıntılı çevrimiçi kişiliklerden bahsediyoruz. Düşünsenize birinin sosyal medyasından birkaç fotoğraf çalmak, sahte bir isim oluşturmak, hatta baştan sona bir hayat hikayesi uydurmak. Düşündüğünüzden çok daha kolay. Ve o sahte profil bir kez aktif hale geldiğinde olasılıklar sınırsız hale geliyor. Yanlış bilgi ve propaganda yayabilirler. Finans piyasalarını manipüle edebilirler. Hatta siyasi seçimlere müdahale edebilirler. Ve en korkunç yanı da çoğu insan sahte biriyle etkileşimde bulunduğunu bile fark etmez. Dijital aldatmacanın sinsi yanı da buradadır. Gölgelerde gizlenir, güvenimize ve çevrimiçi gördüklerimize inanma isteğimize avlanır. Ama mesele sadece bu ayrıntılı çevrimiçi karakterleri yaratmak değil. Bunların gerçek dünyada yaratabileceği etkiden bahsediyoruz. Çünkü gerçek şu ki, bir ekranının arkasına saklanabildiğiniz zaman zarar vermek kolaylaşır. Artık aynı toplumsal sözleşmelere veya sonuçlara bağlı değilsinizdir. Ve işler işte o zaman gerçekten tehlikeli hale gelir.
Şimdi biraz da konuyu değiştirelim ve bazılarınıza biraz fazla tanıdık gelebilecek bir şeyden bahsedelim. Sahte diplomalar. Evet, doğru duydunuz. Hayatınızın yıllarını ve binlerce doları eğitime harcamayı unutun. İnternet çağında akademik başarıya giden yolu satın alabilirsiniz. Tıp diplomasına mı ihtiyacınız var? Sorun değil. Peki ya astrofizik doktorası? Hemen hazır olur. Bu sahte belgeleri elde etmenin kolaylığı gerçekten akıl almaz. Ama işin asıl önemli noktası şu. Bu sadece kestirme yol arayan tembel öğrencilerle ilgili değil. Bu çok daha sinsi bir şey. Tüm eğitim ve mesleki akreditasyon sistemini baltalamakla ilgili. Çünkü bir düşünün, İnsanların sunduğu belgelere artık güvenemediğinizde ne olur? Kurumlara olan güveni sarsar, gerçek başarıları değersizleştirir ve yetersizliğin ve potansiyel olarak tehlikeli durumların oluşması için uygun bir zemin yaratır. Tıp lisansını internetten satın almış bir doktora gittiğinizi hayal edin. Ya da hiç sınıfa ayak basmamış bir mühendise bir köprü tasarımını emanet ettiğinizi düşünün. Bu felaket için birebirdir. Ve en kötüsü de teknoloji geliştikçe inandırıcı sahte belgeler oluşturmak daha da kolaylaşacak. Gerçek bir diploma ile sahte bir diploma arasında ayrım yapmanın neredeyse imkansız hale gelebileceği bir gelecekten bahsediyoruz. Ve bu korkunç bir düşünce. Hazır olun millet, çünkü sıradaki konu gerçekten çok çarpıcı. Ölen kişilerin dijital kimliklerin istismarından bahsedeceğiz. Şimdi bu çok morbid can diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve haklısınız da. Ama bu aynı zamanda çok gerçek bir sorun. Düşünsenize, birisi öldüğünde çevrimiçi varlığı öylece yok olup gitmez. Sosyal medya hesapları, e-postaları, çevrimiçi bankacılık bilgileri hepsi hala mevcuttur. Ve yanlış ellere geçtiğinde bu bilgiler gerçekten kötü amaçlar için kullanılabilir. Tamamen başkasının çıkarı için artık kendini savunamayacak birinin adına yapılan her şeyden bahsediyoruz. Finansal dolandırıcılıktan kimlik hırsızlığına kadar. Bu bir Black Mirror bölümünden fırlamış gibi gelebilir ama ne yazık ki fazlasıyla gerçek. Ama bu sadece maddi sonuçlarla ilgili değil. Aynı zamanda yas tutan aileler üzerindeki duygusal etkiyle de ilgili. Sevdiğiniz birini kaybettiğinizi ve ardından onun dijital hayaletinin kaçırılıp başkasının çıkarı için kullanıldığını hayal edin. Bu, bambaşka bir düzeyde bir gizlilik ihlalidir. Ve bu, dijital çağda ölümün, çevrimiçi varlığımızın sonu anlamına gelmediğinin acımasız bir hatırlatıcısıdır.